Şüphe tek gerçektir. Anlatılan her şeyden şüphe edebilmemiz insan olarak bizi başkalarından ayıran yegane özelliğimizdir. Ay'a gidilmesi, insanlığın kökenleri, sağlık, tarih, bilim. Her şey şüphelidir. Bu serimizde komplo teorilerini ele alacak, onları gerçeklik düzleminde tarafsız şekilde değerlendireceğiz. Makul Şüphe'ye hoş geldiniz. Bu teori ilk olarak Erich von Däniken tarafından 1968 yılında Tanrıların Arabaları isimli kitabında ortaya atıldı. Teoriye göre insanlık aslında evrimin bir aşamasında Anunnakilerden ya da uzaylılardan ya da gökten gelen insanlardan yardım almıştı. Hatta onlarla seks yapmış ve genetik olarak bir sonraki seviyeye geçmişti. Bu üst varlıklar düzenli olarak dünyayı ziyaret etmiş, insanlığa yardım etmişti. Bugün insanlık olarak açıklamakta zorlandığımız piramitler, Piri Reis'in haritası gibi meselelerin açıklaması aslında dünya dışı varlıkların bize yardımlarından ibaretti. Hem Piri Reis'in o meşhur haritasının sanki dünyayı gökten bir gözle görülmüş gibi çizmesi ve bu kadar kusursuz ve nokta atışı olmasının başka nasıl bir açıklaması olabilirdi ki? Ya da piramitler? Günümüz teknolojisinden yüzyıllar önce böyle kusursuz yapıtlar başka bir varlığın etkisi olmadan nasıl inşa edilebilirdi ki? Kulağa oldukça makul geliyor değil mi? Gelin bir bakalım. Her şeyden önce Anunnakilerin kim olduğunu bilmek zorundayız. Anunnakiler antik dönemde Sümer, Akad, Asur ve Babillerin mitolojisinde yer alan bir tanrı grubudur. Anunnaki ismi Sümer gök tanrısı An'dan türemiştir. İsim çeşitli şekillerde Anuna, Anunnakene veya Anuna şeklinde yazılabilmektedir
Nasıl olmuş ama uygulama?
ve prens çocuğu veya An'ın çocuğu anlamına gelmektedir. Mitolojide Anunnakilerin An ve eşi toprak tanrıçası Ki'nin çocukları olduğuna inanılırdı. Açıkça ortadaki Anunnakiler tarihte onlarcasını gördüğümüz bir çeşit mitolojik figürden ibaretler. Peki onların gökten gelen ve insanlığa insanlığı öğreten uzaylılar olma ihtimali var mı? Şimdi öncelikle zekamızın bir dünya dışı varlığın seks yoluyla bize bahşettiği bir şey olması fikri oldukça aşağılayıcı. Çünkü atalarımıza bir hakaret bu. Onları resmen salak yerine koymaktan ibaret. Büyük büyük dedelerimiz bugün olduğumuz yere bir günde gelmedi. Bin yıllar süren bir evrimin sonunda aşama aşama buralara gelindi. Ateş, yiyecek, silah, hatta zekamız aşama aşama bir şekilde müthiş bir evrim süreciyle bugüne geldi. Ateşi Anunnakiler bize öğrettiyse sanayi devrimini de mi onlar bize öğretti? Bu kulağınıza makul geliyor mu?
Ayrıca genetiğimizi bu kadar ayrıntılı bilirken bir Anunnaki genine rastlamamış olmamız da makul gelmiyor bana. Şimdi genetik ve zeka meselesini bir kenara koyalım. Peki piramitler? Öncelikle piramitler bir anda inşa edilmedi. Gördüğümüz oldukça estetik ve etkileyici piramitler inşa edilmeden önce Antik Mısır'da birden çok kez başarısız piramit girişimi oldu. Bu girişimler zamanla bizim bildiğimiz piramitlerin oluşabilmesine imkan verdi. Bunun yanında biz bugün piramitlerin nasıl, hangi aletlerle yapıldığını aşağı yukarı biliyoruz. Zira piramitlerin içinde inşa sürecine dair bize ipucu veren izler ve kalıntılar var. Ki bu yapıların yapımında insan emeğinin kullanıldığı da neredeyse kesin. Çünkü piramitlerin civarında insanların, yani işçilerin kullanmasına uygun yerler ve mesela fırın gibi aletler var. Bu konu komplo teorileri tarafından kullanıma kapalı artık. Geçiniz. Peki Piri Reis'in haritası gerçekten uzaydan bakılarak çizilmiş olabilir mi? Ya öncelikle uzaylılar dünyaya gelip neden Piri Reis gibi legal şekilde korsanlık yapan herhangi bir adamla spesifik olarak görüşsün? Hadi görüştü. Bunun dönemin tarihi kaynaklarına geçmemiş olması mümkün mü sizce? Çok eski bir tarihten bahsetmiyoruz, 16. yüzyıl. O dönemden günümüze kalan çok fazla kaynak var. Biri bile mi kendi kendine geçirmedi bu bilgiyi? Uzaylılar Kurtlar Vadisi'ndeki aksakallılar mı? Ömer Baba da onların vekili mi amına koyayım? Manyak mısınız? Azıcık mantık lan. <coughs> Sakinim. Sakinim. Konumuz neydi? Hah. Anunnakiler. Hah. Piri Reis'in haritası, tamam. Aslında Piri Reis'in kendi bile haritasını yaparken Kolomb'un haritası gibi bazı eski haritalardan faydalandığını söylüyor. İyi de bu bizim tezimizi çürütmez ki diyebilirsiniz. Yani belki de Piri Reis'in kendisi uzaylılarla görüşmedi ama kaynak aldığı kişiler görüştü. İyi de Piri Reis'in haritası içerisinde birçok hata barındırıyor. Bu hatalar dönemin haritacılık mantığını yansıtan hatalar. Piri Reis'in haritası oldukça önemli bir haritadır. Osmanlı tarihi açısından da mühimdir ancak kesinlikle doğaüstü olabilecek mahiyette bir harita değildir. Kendi çağını yansıtan güzel bir derlemedir. Amerika'yı ilk çizen harita bile değildir. İnanmayın böyle şeylere. Peki abi, Nazca çizgilerine ne diyeceksin? Ara bilgi. Nazca çizgileri Güney Peru'daki Nazca çölünde bazı canlı biçimlerini ya da çeşitli geometrik biçimleri betimler tarzda yere çizilmiş, bazıları kilometrelerce uzunlukta olan çizgilere verilen genel addır. Ara bilgi bitti. O adamlar Nazca çizgilerini neden çizsinler? Sizce de bu havaalanına benzemiyor mu? Hem o teknolojiyle uzaydan yardım olmadan bu denli nizami çizgileri nasıl çizeceklerdi ki? Öncelikle bu çizgilerin o dönem çizilebilmiş olması o kadar da imkansız değil. Joe Nickell isminde bir araştırmacı Unsolved History, Investigating Mysteries of the Past isimli kitabında geçmişte İnkalıların kullanmış olabileceği aletleri kullanarak bu çizgilerin çizilebileceğini kanıtlamıştır. İlgilisini öneririm. Bu çizgilerin bazılarının bir çeşit ibadet için çizildiği, bazılarının ise gök cisimleriyle alakalı olduğu düşünülmektedir. Yani havalimanı değiller.
Bu teoriyi ortaya atan von Däniken, Tanrıların Arabaları isimli kitabında yaklaşık milattan sonra 402 yılına tarihlenen Hindistan'ın Delhi kentindeki bir demir sütunu kökeni bilinmediği ve 1500 yıldır elementlere maruz kalmasına rağmen tamamen paslanmadığı için dünya dışından geldiğini söylemişti. 1974 yılında bir gazeteci sütunun paslanmamasının sebebinin sütunun yapım yönteminin korozyona karşı özellikle dirençli bir yöntem olduğunu, bunun da o çağlarda mümkün olduğunu kanıtlayınca bu sütunun dünya dışından geldiğini iddia etmeyi bırakmıştı. Kısacası bu adam bir safsata makinesi. Tarihte boş bulduğu veya boş bulduğunu sandığı yerleri kendi uçuk, saçma ve gerçeklikten uzak garip teorileriyle dolduruyor. Yeterince tarih bilmediği de gayet açık bence. Komplo teorileri güzeldirler. Bazıları gerçekten makul yollar ve akıllı yürütmeler sunarlar. Ancak Erich von Däniken'in şüphesi makul değil. İzlediğiniz için teşekkürler.